Bizi oradan çıkartacak yeni bir yol bulduk. Buradan çıkmıyoruz Nazar. Gelmiyorlar komutan. Serdar, oğlum çıkın oğlum. Orada başınız belada. Bize çalışan muhbirler bile hain çıktı. Çıkın oradan. Her şey bir yana. Canınızı kurtarın. Komutanım. Canımızın hiçbir <laughs> önemi yok. Önce şu şahmarın itini almamız lazım ülke onun vereceği bilgilerle gerçeği öğrenecek. Zafir ve kızı Yavuz'un elinde. Siz o şerefsiz yüzünden görevinizden uzaklaştırıldınız. Zafir ve kızını kurtaracağız komutanım. Siz de görevinize tekrar geri döneceksiniz. Komutanım, bedeli ne olursa olsun bu şerefsizi almaya kararlıyız. Bizim için sadece dua edin. Allah yardımcımız olsun. Operasyona başlıyor. Serdar, ne olur dikkatli olun. Ne olur da. Merak etme Nazar. Allah'ın izniyle sungurlar bunu da başaracaktır. Komutanım, saat bir yönünden geliyorlar. 何も言います。 dersi temiz. Hadi yerlerinizi alın. Hadi. Tamam. Bırak şimdi birlikte etlemeyi. Çahmaranı sen devralacaksın. Hemen gel. Başkanın kesin emri var. Şahmaran o düğünden çıkmayacak. Anladın mı? Anladım general. Ben hemen dönüyorum. Şahmaran ölecektir merak etmeyin. Hazır ol! Celil şimdi, Celil! Burada bizim işimiz Gebersinler birbirimizi. Teslim oluyor. Dön buraya! Lan! Tamam teslim oluyorum. Lan şerefsiz! At onu yere! At, at. lan! <laughs> sub Hatırladın mı lan bunu? He? Hatırladın mı bunu? Oyun başın gelsin de seni kurtarsın. <laughs> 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 Ulan şerefsiz! <laughs> Geber lan! Geber! Geç şu, Geç. Konuş. Konuş lan. Konuş. Zafer ile Zeynep nerede? Alın beni şu manyağın elinden. Bana bak ulan. Doktor. Dur. Sakin ol. Ağa yaklaşma. Gözünüzü seveyim yaklaşmayın. Yoksa kendimi tutamam. Sıkarım bu şerefsiz. Aa, sakin ol doktor. Konuş lan şerefsiz. Konuş lan. Yoksa senin bu kalbini delik deşik edeceğim. Konuş lan konuş. Konuş lan! Zafirle kızı General Kasım Gaffari'nin dedi. Şayet geri dönmez. Kasım Gaffari onları öldürür doktor. Beni götür. Onlarla takas yap. Kes lan sesini kes! General Kasım Gaffari acımasız alçağın tekidir. Hemen beni götürmezse kızı öldürür. Zafir biraz daha yaşar ama nasıl olacağını sen daha iyi bilirsin. Götür beni, al Zafir'i kız. Yoksa o zavallılar pisi pisin ölecek. Şey. Doktor, bu aklını karıştırmaya çalışıyor. Bırak elindeki silah. Sen, sen karışma sen karışma. Sen sus. Her şey senin yüzünden oldu zaten. Sen ve Zafir, Birbirinizi seviyorsunuz. Evleneceksiniz. Zafirle kızı boşu boşuna ölecekler. Götür beni. Al onları. Bizim davamız, düşmanlığımız devam eder. Onlar harcanmasın doktor. Bana bak lan şerefsiz. Yeter diyorum sana. Anladın mı? Sus artık. Sus! Doktorun aklını karıştırıyor. Boynu bırak lan şerefsiz. Ka doğru söylüyor. Zafirle Zeynep, ikisi de ölecek, ikisi de pisi sinir ölecek. Bu ciğeri beş para etmez herif. Onlar canını alacak. Bana bak doktor, seni son kez uyarıyorum, tamam mı? Kendine gel. Deli misin sen be? Kafayı mı yiyorsun lan, manyak? Bu elinde kimlerin kanı var, biliyor musun? Karışma. Bana karışmayın, bana karışmayın bana. Ben Zafir'le Zeynep'i kaybetmek istemiyorum. Bu kim ki bu? Bu kim? Ciğeri beş para etmez bir herif bu. Bunu götüreceğim vereceğim. Onları alacağım. Sonra o dava dedikleri neyse o da devam eder. Yani... <laughs> dur, yeter. Yeter. Kendine gel. Kendimde değilim aga. Ya kendimde değilim. Değilim, kendimde değilim. Beni zorlamayın ya aga ya. Aga sen daha iyi. herkesten daha iyi biliyor. Daha önce oldu. Kadın, çocuklarım. Benim çocuklarım. Gözümün önünde teker teker öldüren olmasına izin veren anıza. Gel, gel. Gel, gel. Gel, gel. Gel, 吃了